Değerli dostlar, 27 Ekim 2025, yer Artvin Arhavi. Rakım sıfıra yakın, <laughs> 50 metre civarında. Havada yağdı yağacak. Öyle bir hava var. Malum arılarla artık yazlık sezonu işimiz bitti. Önümüzdeki sezon hazırlığını yapıyoruz. Kışa güçlü girmeye çalıştırıyoruz. Bugünkü geliş amacımız arıya şundan vereceğim değerli dostlar. Şu tabletlerden vereceğim. Güçlü kovanlara iki tane koyacağım. Güçlü olmayan mesela bölmelerde şu biraz zayıftır. Ona bir tane. Şuna iki tane koyacağım arkadaşlar. Öyle tavsiye ettiler. Bunu ilaç diye yani merdiven altında ilaç diye satıyorlar ama ben ziraat odasında aldım. Ziraat odasında alırken ilaçtır demedi. Faydası vardır dedi. Arının bağışıklığını kuvvetlendirir dedi. Arıyı güçlendirir dedi. Faydası vardır dedi. Biz de bu niyetle aldık. Bakalım sonuç ne olacak değerli dostlar. Sonuç illaki güzel olur. Ama kutusunu okuduğumda yani herhangi hiçbir yerinde işte ilaç olsun, şey olsun yazmıyor. Şimdi marka bana taraf doğrudur da gözükmesin. Yok, herhangi hiçbir yerinde de bir yazı yok yani. Bilenler bilir, bilenler bilmem laminasyonu diye yazıyor. Tam arı yemi diye geçiyor arkadaşlar. Tam arı yemi diye geçiyor. Ya bunu kullanan arkadaşlar tavsiye ediyor. Ben hiç kullanmamıştım. Şimdi kullanacağım. Arkadaşlar tavsiye ediyor. Bakalım. Ha şey hatasına düşmeyin arkadaşlar. Biz doğal mücadele, varroayla doğal mücadele edeceğiz deyip de ilaç vermemezlik etmeyin. Sadece bunlarla varroa dökmez. Belki döküyorsa da arkadaşlar %3'ü %5'i geçmez bu. İlaç değil çünkü. Varroa da bir hastalıktır arkadaşlar. Yani ilaçla mücadele şart. İlaç yoksa mücadele de yok. Şimdi hazırlanalım. Arı satanlar var, satıyor musunuz diye soran oluyor. Satmıyoruz arkadaşlar. Bal satıyor musunuz diye soran oluyor. Satmıyoruz değerli dostlar. Ben hobi olarak evimin ihtiyacını karşılamak için yapıyorum. Ha, en azından bu sene satmıyorum da önümüzdeki sene kurban oldum. Allah sezon bereketli geçer. Olur 50-100 kilo balımız da o zaman yiyeceğimiz 20-30 kilo karnı satarız. Onu bilemem. Ama bu sene için yok. Evet dostlar. Bismillah diyelim. İşimize başlayalım. Güzel bir meşgale arkadaşlar. Güzel bir iş. Yani ben seviyorum. Özellikle bu bölge enfes.
Şöyle kovanımızı hazırlayalım. Bismillah. Kokacak. Kovan içi kalmıştı, girmedin oraya da girmiş. Kovan açmadan evvel arkadaşlar bir ustamız şey tavsiye etmişti. Delikten 3-5 duman ver. Biraz bekle diye. Öyle yaptık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an arımız iyi. Güçlü. Yani son çerçeveye kadar arı sarmış arkadaşlar. Son çerçeveye kadar arı sarmış. Şöyle üstten bir bakarsak gördüğünüz gibi arılarımızın durumu iyi. Geçen bakmıştım, stok iyi. Sıkıştırmayacağım arkadaşlar. Bismillah. Hadi şifa olsun canlarım benim. Şifa olsun. Ben bir tane daha vereyim. Yesinler bol bol. Proteinlidir. Normalde iki tane veriliyor arkadaşlar da. Ya. Ya bu bak, burada şey yarısı var. Halletmişler. Şerbet stoğumuz fazlasıyla dolu olduğu için arkadaşlar şerbet vermiyorum. Çünkü dolu. Stoğumuz yeterli. Fazla açıp da arıyı da rahatsız etme de gerek yok artık bu saatten sonra arkadaşlar. Çerçeveler çıkarıp da efendim size yani polendi, yavruydu, yumurtaydı gösterip şu amacımız yok. O yüzden şeyi açmadım arkadaşlar. Çerçeve çıkarmadım. Zaten bir de örmüş alttan çerçeveleri. Ters mi taktık?
Ya polen de geliyor. O yüzden çok iyi. Evet. Kıymetli dostlar. Bu bölmemiz biraz zayıf arkadaşlar. Bu bölmemiz biraz zayıf. Seneye anasını değişeceğim. Bunun anasını sevmedim. Ama maşallah epey toparlamış arkadaşlar. Bayağı toparlamış. Buna da iki tane koymak iktiza eder. Arkadaşlar. Maşallah iyi. Ben sevindim şimdi ya. İki tane koyayım, ne olur ne olmaz. Ya proteindir. Protein olmasa bir tane koyacağım da. Bu da burada kalsın. Şimdi ben kovanları sıkıştırmıyorum değerli dostlar. Neden sıkıştırmıyorum? Söyleyeyim. Geçtiğimiz sene aşağıdaki kovanımı sıkıştırmadım. Mükemmel. Mükemmel randıman aldım. Bir de arkadaşlar, bu bölge kış o kadar sert geçmiyor. Bu bölgede kış o kadar sert geçmiyor. O yüzden stoklarımız yeterli.
Bu da bu senenin bölmesidir arkadaşlar. Bu da fazla güçlü değildir yani. Güçlü diyoruz ama o kadar da tamam, şu anda güçlü değil arkadaşlar yani. Evet. Kıymetli dostlar. Şöyle bir. Çıkaralım artık üstümüzü başımızı. Stokların durumu iyi. Mevcutların durumu da iyi değerli dostlar. Polen de geliyor. Poleni besleyici yemimizi de verdik. Yine diyorum, bu yemleri varova ilacı diye verenler var. Arkadaşlar, bu varova ilacı değil. Bu besleyici, protein oranı yüksek arı yemi. Bağışıklığı kuvvetlendiriyor. Yani bunu yerken buna bulaşıyor. Üstünü temizlerken varovaya döküyor ama bu %2, %3'ü geçmez. Hadi gül hatırımız için %5 diyelim yani. Değerli dostlar. Fazla da biraz şey olmaz. O yüzden şimdi proteinli şeylerimizi ihmal etmeyelim. Varroa mücadele 12 ay devam arkadaşlar. Şimdi geçen baktığımda şeydi. Yumurta vardı. Kapalı yavru vardı. Şimdi yumurtayı, kapalı yavruyu tamamen kestiği zaman, yumurtayı tamamen kestiği zaman oksalit asit vereceğiz değerli dostlar. O zaman oksalit asit de peşine formik asit de müdahale edeceğiz. Ama şimdilik oksalit asit vermiyorum arkadaşlar. Duman, şerit, onlarla devam ediyoruz. Siz de ihmal etmeyin değerli dostlar. Bahara güçlü çıkalım. İnşallah önümüzdeki sezon bol bereketli bir sezon hepimizi bekliyor. Değerli dostlar, daha güzel günlerde, daha bereketli günlerde, daha bereketli sezonlarda tekrar buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun.